Kahramanmaraş'ta yıkıma sebep olan iki büyük depremin ardından Çorum'a gelen Adıyamanlı Seher Kuşçu ve Erzurumlu Emre Çimen, Çorum'da dünya evine girdi. Sayın Seher Kuşçu, hiçbir etki ve baskı altında kalmaksızın Sayın Emre Çimen ile evlenmeyi kabul ettin mi? Evet. Sayın Emre Çimen, hiçbir etki ve baskı altında kalmaksızın Sayın Seher Kuşçu ile evlenmeyi kabul ettin mi? Evet. Genç çiftin nikahını belediye başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın kıydı. Seher Kuşçu ve Emre Çimen'in mutluluğuna ortak olan Başkan Aşkın depremzede aileye moral verdi. Nikah özel bir nikah. Hayatın devam ettiği, normalleştiğini göstermesi bakımından çok kıymetli bir nikah. Çünkü evet insanız, aciziz. Rabbimden gelen her şeye razıyız. Ve e, özellikle 11 ilimizde ilçeleriyle beraber çok büyük acılar çekildi. Ama bir şekilde de hayat devam ediyor. Devletimizi, milletimizi, bağımsızlığımızı temsil eden Yüce Türk devletimizin bu güzel bayrağını, yeryüzünün en güzel bayrağını genç çiftimize takdim ediyorum. Evet. Ayı başka güzel, yıldızı başka güzel. Söyledikçe evet, takdim edelim. Ne yapmayı düşünmüşsünüz onu söyleyeyim Allah hayırlı eylesin. Aslen Erzurumluyum. Adıyamanlı Aslen merkezde, Adıyaman merkezde yaşıyordu. Deprem sonrasında ben ailesiyle beraber onları alıp yanıma getirdim. Düğün olmayacağı için hani bu ülkemizin bu sıkıntılı sürecini yapmayı düşünmedik. En azından nikahımızı yapalım dedik ve şu an nikahımızı yaptık. Böyle bir karar aldık. Hani böylesi daha iyi olur diye düşündük. Yani tüm ülkemiz adına çok üzgünüz ama hayatta devam ediyor malum biliyorsunuz. Ee, ...bu süreci bu şekilde yönetmeyi düşünüyorduk biz... ...ve o, o şekilde yönettik... ...Allah herkesten rahatsız olsun diyorum... Adıyaman Adıyaman'daydım ben... ...hani deprem sırasında... ...gerçekten çok kötüydü... ...hiç hayatım boyunca yaşamadık... ...Allah kimse yaşatmasın o durumu... ...gerçekten zordu ailem için... Bir, ...belki birçok masum çocuklar... ...hani aileler var... ...kimsenin bu durumu yaşamasını istemiyorum... ...yine biz her şeye karşı... E, ...güçlüklerin içerisinden geldik... ...Allah e, kaybedenlere Allah rahmet eylesin... Yani mekanlar cennet olsun. Yine de en kötü günümüz böyle olsun. Belediye başkanımızın özellikle gelip bize burada nikahımızı kıyması bizi çok onur etti. Yalnız bırakmadığını, her zaman halkın yanında olduğunu gösterdi. Çok o konuda belediye başkanımıza binlerce kez teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür ederiz gerçekten.